Mantıklı olarak düşünmek gerekirse Galatasaray'ın özellikle aslında bununla ilgili de mutlaka söyleyeceklerim de var. Rakibimizle ilgili söyleyeceklerim de var. Bunları şimdilik rezerv tutup bugün o gün değil Benfica maçına yoğunlaşmak zorundayız çünkü. Galatasaray'ın yani saha içinde de saha dışında da bu 7 puanı çok azaltabileceğini pek düşünmüyorum açıkçası. Neyse, o tarafa çok fazla sonra gireriz. Matematiksel olarak şansımızı sonuna kadar koruyacağımızı biraz evvel söyledim. Onun sonuna kadar gitmek zorundasınız. Futbolun doğası budur. Son dakikalarda kazanılan çok maç vardır. Onlardan bunu sezonluk olarak değerlendirirsek bunu sezona da yayabiliriz. Ama bir diğer taraftan da mantıklı tekrar söylemek gerekirse bütün sezona aslında 1,5 senedir, 2 senedir iki sezona baktığımız zaman Galatasaray'ın bu gücüyle, bunu tırnak içinde söylüyorum, çok kolay yitireceğini sanmıyorum 7 puanı.